Kanal İstanbul deprem üretmez. Ama bir deprem olduğu zaman Kanal İstanbul çevresini perişan eder. Şimdi bakalım Kahramanmaraş ve Malatya depremleri ve artçılarına bir bakalım. Şimdi bakın bu Kahramanmaraş civarındaki fay geometrisi. Bakın bir şuradan gelen bir Ölüdeniz fayı var. Yukarıya doğru gidiyor. Yukarıdan gelen bir Doğu Anadolu fayı var. Şuradan da şöyle gelen bir Elbistan fayı var. Üç tane fayın bir araya geldikleri bir üçlü eklem görüyorsunuz burada.
Kırmızıyla olan.
Kırmızıyla olanlar fayları gösteriyor. Şimdi bu deprem olduktan sonra esas 7,8'lik deprem olduktan sonra ki stres dağılımını gösteriyor. Bakın stres dağılımı nasıl? Ortada 7,8 olmuş mavi renk, orası rahatlamış. Fakat orası rahatlamış, bakın çevreyi ne yapmış? Çevredeki kırmızı yerler eli kulağında deprem olacak yerler. Bakın Hatay tehlikede. Elazığ tehlikede. Ondan sonra Elbistan üzerinde meydana gelmiş olan fay daha sonra Adana'yı yükleyecek. Bakın bu 7,5'lik Elbistan olmuş. Bakın ondan sonra görüyor musunuz? Adana'ya giden fayları yüklüyor. Burası hala Adana, Hatay hala büyük depremlere gebe. Hükümetimiz ne tedbirler aldı? Sıfır. Sıfır. Farkında değiller. Kendilerini ikaz edenleri de dinlemiyorlar. Ben bundan daha büyük bir aymazlık hayatımda görmedim.
Bir daha yok diyorlar hocam.
Efendim?
Bir daha olmayacak, boşaldı fay diyor.
Beyefendi buyurun. Tabiat konuşuyor.
Yani bu ortalıkta söylenen lafların cehalet seviyesi sizlerin ödünü patlatmalı.
Evet.
Bu kadar cehaletle memleket nasıl yönetilir demelisiniz.
Peki evler fay hattında mı hocam, yeni yapılan evler?
Hepsi üstünde tabii.
Değişen bir şey yok yani.
Hayır, hayır, hayır. Ne değişti ya Allah aşkına? 1999 İstanbul, aman Adapazarı depremi oldu. Bir şey değişti mi sizce İzmit'te ve Adapazarı'nda? Yok.
Hocam şunu biliyorum, Maraş'ta deprem olduğunda, şimdi ben çok gittiğim için biliyorum, aynı yerlere yıkılan binaların yerlerine tekrar konut izni verildi. Aynı bir yani.
Peki Mustafa Beyciğim şaşırdınız mı?
<laughs> Hocam şaşırıp şaşırmamak değil de yani şöyle hani orada aynı bölgede bir deprem daha olur mu?
Olur. Olacağım diyor.
Ama hani bir kırılma var dedik, o kırıldı.
Tamam, kırıldı. Ama bakın hemen o kırık iki adım ötesini yıkıyor.
Evet. Ha yine oradan ilerlemiş evet.
Bakın, bakın kırmızılar nerede duruyor?
Evet.
Yalnız hocam deprem yönetmeliğine uygun evler yapılıyor.
Vallahi eğer siz ona itimat ediyorsanız size helal olsun.
Evet, biz Kayseri'de yapılan evlere gerçekten itimat ediyoruz. Gerçekten yapı denetimler inanılmaz sıkı çalışıyor. Santim santim her şeyi ölçüyorlar.
Deprem olduğu zaman göreceğiz.
Vallahi bence de göreceğiz.
Yani hocam
İnşallah benim dediğim gibi olur.
kurulan sistem, yapı denetim sistemi filan ufak tefek mutlaka eksikler hepimizin oluyordur. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama.
Hayır, bence ciddi ve büyük eksiklikler var. Öyle ufak tefek değil.
Hmm.
Çok ciddi ve büyük eksiklikler var.
Yani şeye geç,
Büyük rüşvetler dönüyor. Yani bunu duyuyoruz. Ben bunu incelemiyorum. Beni de ilgilendirmiyor. Ben sosyolog değilim. Ama duyumlarımız korkunç.
yatay mimariye geçilemiyor hocam. Yani
Geçilemez kardeşim çünkü orada rant var.
evet. Şimdi sayın müteahhitler bana kızacak ama yani geçilemez yani.
Hayır, müteahhitler yerden göğe haklı, onlar da para kazanmak istiyorlar. Müteahhitlere doğru yolu gösterecek bir teknik altyapı lazım. Bu teknik altyapıdan mahrum müteahhitlerimiz. Fakat şükretsinler ki Kayseri'de yaşıyorlar. Kayseri böyle büyük depremlere gebe değil. Biraz sonra göreceğiz onu.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Şöyle şimdi benim burada çok sevdiğim, yakından tanıdığım arkadaşlarım var. Eski evleri yıktıklarındaki demir donatılarını görüyorlar.
Evet.
Yani hatta dün de videosunu izledik. Ama yeni yapılan evlerle eski evler arasında gerçekten çok büyük fark var.
Muhakkak var.
Elbette şimdi şöyle söyleyeyim, benden daha iyi mühendis burada abilerim var. Fakat eski evlerdeki donatıları gerçekten arkadaşlar size kuliste izletsinler. Bir de yeni yaptığımız evlerdeki donatıları görseniz gerçekten çok farklı.
Sevgili dostum bakın.
Kayseri'de
İstanbul'da, Avcılar'da, Yalova'da büyük yıkım oldu. Ondan sonra yeni yönetmeliğe göre evler yapıldı. Ondan sonra bu 6,7'lik deprem oldu, gene büyük yıkım oldu.
hocam özür dilerim, siz yeni evlerin yapılan donatıları hiç takip ettiniz mi?
Hayır, ben inşaat mühendisi değilim.
Ha, anladım, tamam.
Etsem de anlamam zaten.
Yani etseniz gerçekten ben de inşaat mühendisi değilim ama inşaat yapıyorum. Görüyorum.
Valla dediğim gibi yani bizim kulağımıza gelen,
Vallahi
bu akademik dedikodu diyeyim size. Akademik dedikoduda gereken ihtimamın gösterilmediği, özellikle bölgesel olarak gerekli ihtimamın gösterilmediği, göstermelik bazı işler yapıldığını duyuyoruz. Bu doğru mu değil mi bilmiyorum ama merak etmeyin, 20 yıl içinde öğreneceğiz.
ben size şunu söyleyeyim. Kayseri için söylüyorum. Gerçekten diyorum. Yapı denetimlerini tebrik ediyorum. Benim dışında bir fikri olan varsa söylesin. Santim santim ölçüyorlar. Santim santim. Ve beton kalitesini gerçekten her beton attığımızda Mustafa Bey çok güzel izah etti. Tek tek betonun durmasını, etmesini, eğer beton istediği saatte dökülmezse adam söyledi ya, betonu ben dinamitle patlatıyorum, dökemiyorum diye bir daha dökmüyorum diyor. Gerçekten agregamız da çok kaliteli. Mustafa Bey de biliyor kendisi.
Neyse, şimdi bu konuşmayı kesmeyelim.
Okey. Tamam hocam.
Fakat 20 yıl içinde göreceğiz. Hiç endişelenmeyin.
Ömrümüz yeterse görürüz.
Öneriniz ne hocam peki?
Hocam Kayseri'yi bekleyen
Efendim?
Yani bu anlattığınız depremle ilgili sizin öneriniz, sevgili
tehlike şu. 2011'de çıkmış yapı denetimleri.
Valla ben bir öneri yapamıyorum.
%80'i eski yapı.
Çünkü bu işten sorumlu kişilerin dürüstlüklerine güvenemiyorum.
Şimdi hocam öneri önemli.
Onun için öneri yapamıyorum. Bu öneriyi sizler yapacaksınız, denetimi de sizler yapacaksınız.
Fikriniz önemli. Biz denetime güveniyoruz ama sizin fikriniz önemli bu konu için.
Hayır, ben inşaat mühendisi değilim. Ben denetim yapamam. Ben size sadece neresi ne kadar sallanacak onu söylüyorum. Ama bunun yanında deprem mühendisleri var. Mustafa Erdik gibi adamlar var. Bunlar büyük bir ciddiyetle İstanbul depremini ele aldılar. Kaç bina yıkılacak, ne kadar bina dümdüz olacak, kadayıf, ekmek kadayıfı diyorlar, kadayıf gibi olacak. Bunların hepsi biliniyor.
Peki hocam Malatya, Maraş, Hatay'da hiç ev yapılmaması mı gerekiyor?
Hayır. Yapılması gerekiyor.
Ama komple orası kırmızı.
Anladım, ona göre yapacağım. Bakın siz 9 büyüklüğünde depreme dayanıklı bina yapabilirsiniz. Yeter ki bilin.
Bunu da Japonya'da yapıyorlar hocam. Oradan örnek alarak yapmamız gerekmiyor mu?
Vallahi Japonya'dan alacak çok örneğimiz var. Fakat Japonlar dahi biliyorsunuz gerek Kobe'de gerek Fukuyama'da hapı yuttular. Yeteri kadar ciddiye alınmadığı çıktı bazı şeylerin ve başlarına büyük belalar geldi.
Biz de burada ciddiye almamız lazım hocam.
Ha, bakın Sakallı Celal'in çok güzel bir lafı vardır. Diyor ki meşrutiyeti denedik olmadı. Cumhuriyeti denedik olmadı. Ya biraz da ciddiyeti denesek diyor.
Hocam ben
Bize ciddiyet lazım. Şimdi bakın burada deprem olan yeri görüyorsunuz. Deprem olduktan sonraki mavi bölgeleri görüyorsunuz. Kırmızı bölgelerin dağılımını görüyorsunuz. Hala ne kadar çok kırmızı bölgemiz var. Bunlara ne kadar dikkat ediliyor ben bilmiyorum. Benim tek yapabildiğim böyle şeyleri üretip meslektaşlarımla beraber bunları mühendislerin dikkatine sunmak. Biz size ivmeleri hesap edip verebiliriz. Ama daha fazlasını siz yapacaksınız.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Şimdi değil. Şimdi bakın burada depremlerin dağılımını görüyorsunuz. Maraş depremi olduktan sonra meydana gelmiş olan artçıları görüyorsunuz. Şimdi ben size çeşitli fay çeşitlerini gösterdim. Dikkat ederseniz fay çeşitleri de ne kadar büyük bir çeşitlilik gösteriyor. Yani fay çeşitlerine bakmak suretiyle ya burada bu şu olacak, burada bu olacak demek mümkün değil. Bölgeyi genel olarak ele alıp şunu demeniz lazım. Burada herhangi bir tür fay olabilir, binamı ona göre yapayım. Bu şeyi gösterecek bize eğer gösterirse. Ah, bakın bu deprem nasıl oldu, Maraş depremi.
Önce bu gitti 7,7. Bakın arkadan tak 7,6 ile orası. Ben bunu Fatih'le yaptığımız bir programda gösterdim. Bu model hala geçerli. Çok basitleştirilmiş bir model. Fakat şuradaki üçlü eklemin, o 7,6 denen yerin çok yakınındaki üçlü eklemin, yani Kahramanmaraş'ın ne kadar önemli bir rol oynadığını görüyorsunuz. Onun için yıkım çok büyük orada. Bakın kaç tane fay bir araya geliyor. Kıta içerisinde depremsellik çok dağılır. Bakın okyanuslar içinde mesela şurada görüyorsunuz. Kırık hatları boyunca depremler çok dar bir alanda meydana gelir. Çünkü okyanus litosferi güçlüdür. Buna mukabil gerek San Andreas'ta, gerek Kuzey Anadolu fayında bakın depremsellik nasıl saçılıyor. Kıta içerisinde giden faylarda depremsellik saçılır. Tek bir faya sabit kalmaz. Bunu gösterdim. Saçılmayı tekrar göstermek için. Depremden sonra meydana gelen artçılar nasıl saçılıyorlar ve her gün deprem oluyor. Bu Maraş depreminde meydana gelen yer yapıları, demiryolunun ne hale geldiğini görün. Bakın orada bir bahçenin nasıl atıldığını görün. Şurada meydana gelen o gene köstebek izi dediğim size İzmit'te gösterdiğim yapının benzeri bir yapı oluşmuş vaziyette burada. Bunlar çeşitli kişilerin çektikleri fotoğraflar. Bunu geçelim. Bu şunu gösteriyor. Depremler ne kadar adam öldürüyorlar. Ve dikkat ederseniz çok büyük deprem olan yerlerde, mesela Alaska'da, mesela Şili'de, değil mi? Mesela Alaska'da bir deprem oldu 1964 senesinde 9,2. Bu şu demek, İstanbul'da 7,2 olacak, ödümüz patlıyor. Mahvolacağız diyoruz. 9,2 onun 900 katı büyüklükte bir deprem. 1964'te Alaska'da oldu. 9,5 büyüklüğünde bir deprem 1961 senesinde Şili'de oldu. Fakat buralarda fazla adam yaşamadığı için bu büyük, çok büyük depremler fazla adam öldürmediler. Ama mesela Sumatra'da 9,4'lük bir